HAKEM HALİL UMUT MELER'E YAPILAN SALDIRI SİYASETİN DE SICAK BAŞLIĞI OLDU. Sadece Türkiye'de değil dünyada da büyük yankı buldu. Türkiye'nin ev sahipliği yapacağı Euro 2032 için gözler UEFA'ya çevrilirken liglerin ne zaman başlayacağı da merak ediliyor. Ankaragücü Başkanı Faruk Koca ise AK Parti'den ihraç talebiyle disipline sevk edildi.
HAKEM HALİL UMUT MELER'E YAPILAN tekmeli yumruklu saldırı siyasetten spora gündemin birinci sırasına yerleşti. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, şiddetin Türk sporunun içinde barınmasına asla izin vermeyeceğiz dedi.
Spor sahasında böyle bir saldırının olması asla kabul edilemez.
Fair play'i niye söylüyoruz? Bir karar hoşumuza gitmediği zaman bir anda başka bir şeye mi dönüşmemiz gerekiyor?
Hepimizi dünyaya rezil eden bir olayla karşılaştık. Orada atılan her tekme Türkiye'nin uluslararası itibarına da atılmıştır.
MHP lideri Bahçeli ise yaşanan krizi fırsata çevirmek mümkün, kaynaşıp kucaklaşarak sahaları tribünlerle birlikte şölen ortamına dönüştürmek hedefimiz ve haysiyet görevimizdir paylaşımı yaptı.
Dünyanın en popüler sporunda böyle estanteleri görmeyi hak ediyor muyuz biz? Hak etmiyoruz.
Hakeme yönelik bu saldırıyı kabul etmemiz mümkün değil.
Halil Umut Meler'e yapılan saldırı borsada da adeta yumruk etkisi yarattı. Süper Lig kulüplerinin hisseleri gerilerken tatil edilen ligin nasıl ve ne zaman devam edeceği de merak konusu.
Sayın Bakanım, zannetmiyorum.
Yarın yönetim kurulu toplantımız var. Ne kararlar alacağımızla ilgili sizlere daha detaylı bilgi vereceğiz.
Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi ligin devamı için yarın yapılacak toplantıyı işaret ederken Türkiye 2032'de Avrupa Şampiyonası'na ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. Büyükekşi turnuvanın Türkiye'den alınacağı iddialarına da yanıt verdi.
Böyle bir şey söz konusu değil. Alexander Ceferin de aradı. Sizin yanınızdayız.
FIFA Başkanı Infantino da kınama mesajı yayınladı. AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu'ndaysa eski milletvekili Faruk Koca'nın ihraç talebiyle disipline sevk edilmesine karar verildi.
Bu şiddet olayı Ankaragücü'ne mal edilemez.